Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda on beş Ekim Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videoda on bir oranlı kuponda paylaşacağım sizlere sevgili dostlar. E, bu arada kanala katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa katıl butonundan oradan üye olarak katılabilirsiniz ve e, kanala katıldıktan sonra arkadaşlar, yani üye olduktan sonra kanalın topluluk kısmının yanında üyelik sekmesi açılacak sizlerde. Orada paylaşılan maçlar oldukça veya kuponlar oldukça oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. E, kısaca hemen bahsedeyim. Katıl üyeleri sevgili dostlar, orada paylaşılan düşük oranlı olsun, ideal oranlı olsun veya yüksek oranlı maçlar veya kuponlar olsun, onları orada görüyor sevgili dostlar. Ve aklına yatan maçlar varsa alıp kuponlarını da değerlendirmek isteyen katıl üyeleri değerlendiriyor sevgili dostlar. Sizler de e, bu tarz içerikleri buradan görmek isterseniz katıla üye olarak orada paylaşılanları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ben zaten katıl üyelerine cumartesi gününden iki adet maç paylaştım. İdeal oranlı iki adet maçı paylaştım. Bakalım nasıl sonuçlanacak ve ayrıyetten on bir oranlı yüksek oranlı önerilerde de bulundum ben katıl üyelerine ve bu yüksek oranlı arkadaşlar on bir oranlı e, kuponu sizlere de videoda paylaşacağım sevgili dostlar. Bunun için sevgili arkadaşlar videoya beğeni atarsanız sevinirim. Evet, gelin maçlara geçelim. Saat on dört otuzda erken saatlerde oynanacak bir karşılaşma arkadaşlar. Fatih Karagümrük'le Hatayspor mücadelesi. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman da zaten Karagümrük son maçında Fenerbahçe deplasmanına gitmişti Kadıköy'de ve dokuz gol çıktı sevgili dostlar. beş dört kaybettiler. doksan artı beşte yemiş olduğu bir golle beş dört kaybettiler o maçı. Fakat yani gerçekten şöyle baktığımız zaman da yani böyle çok gollü maçlar tabii ki de her zaman olmaz. Ee, özellikle şimdi iki hafta önceye gidelim. Fatih Karagümrük ne yaptı İstanbulspor maçında bir sıfır öne geçmiş olduğu maçı beş dakikada iki bir kaybetti. Şimdi Fenerbahçe'nin o maçta, yani Fenerbahçe maçıyla genel Karagümrük'ü değerlendirme yapmayalım. Özellikle o maçta Fenerbahçe'nin defansı ve özellikle kalecisinin çok büyük hataları vardı. Gereksiz çıkışları, gereksiz e, penaltı yapışları vardı ve çok gollü geçmesine neden oldu maçın. O yüzden arkadaşlar Hatayspor'a bakalım. Volkan Demirel geldikten sonra Hatayspor kazanarak gidiyor arkadaşlar. Volkan Demirel geldikten sonra oynamış olduğu iki maçı var ve iki maçı da kazandı Hatayspor. E, Volkan Hoca ile birlikte zaten böyle bir şey bekliyordum. Videolarda da bahsetmiştim. Şimdi genel olarak baktığımız zaman iki takıma da e, puan ihtiyaç var bu arada sevgili dostlar. Aslında maç boyu bir K G alınabilir arkadaşlar. Yani en kötü iki takımın golleri çıkabilir. Fakat şöyle bir beklentim de var. Eğer ilk yarıdan değerlendirecek arkadaşlar varsa hani ilk yarıda da çok gol beklemiyorum. Biraz tartarak da başlayabilir bunlar birbirlerini. İlk yarı bir buçuk gol altı sevgili dostlar. Tam tamına bir otuz oran açmışlar sevgili dostlar. Gelirse ilk yarıda bir tane gol geleceğini düşünüyorum. İkinci yarıda da atarsa diğer taraf karşılık verebilir arkadaşlar. K G var'a da açılan oran bir elli üç. Aklınıza hangisi yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Geçelim Werder Bremen Mainz karşılaşmasına.
Bu mücadelede sevgili dostlar fazla uzatmayacağım. Werder Bremen son iki maçını kazandı. Zaten gol atmayı seven bir mücadele, takım Werder Bremen. Fakat Mainz'e de acil puanlar ihtiyacı olan bir takım ve özellikle Mainz gol atıp yemeyi seven takımlardan biri sevgili dostlar. E, zaten son maçları da oldukça gollü geçiyor Mainz takımının. Benim buradaki ideal tercihim, yani oynayacak değerlendirecek arkadaşlar varsa e, karşılıklı gol varlar iki buçuk gol üstlerine yönelebilirsiniz. iki buçuk üstte bir elli oran açılmış. Oran açmışlar. K G var'a bir kırk iki. Tabii ki de benim buradaki önerim sizlere idealden bir K G var olacak bir kırk iki orandan. <clears throat> Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, hemen geçelim bir diğer mücadeleye. <clears throat> Evet sevgili dostlar. Kasımpaşa Adana Demirspor karşılaşması oynanacak. Cumartesi günü saat beşte olması gerekiyor. Şuradan tekrar bakalım. Evet, saat beşte oynanacak sevgili dostlar. Ee, Kasımpaşa bu arada yükselişte, o formda olan takımlarımızdan bir tanesi şu an kendi ligimizde. Adana Demirspor zaten lig liderlerinden biri. on sekiz puanla bulunan takımlarımızdan bir tanesi şu an. Adana Demirspor zaten bu sezonda yine çok etkili oynamaya devam eden takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Son maçını Gaziantepspor'la oynamış olduğu bir maç vardı Adana Demirspor'un. O Gaziantepspor takımıyla bir bir berabere kalmışlardı. Kasımpaşa'ya baktığımız zaman da son mücadelesini Trabzonspor'la oynadılar ve sıfır sıfır bitti. Şimdi şöyle baktığımız zaman da uzun aradan sonra ilk defa gol atamadı Kasımpaşa sevgili dostlar. Ligin ilk üç haftasını say- saymazsak ilk üç haftasında çünkü hiç gol atamamıştı. Hoca değişikliğinden sonra oynamış olduğu yanılmıyorsam altı maçın zaten beşini kazandılar ya da beş maçın dördünü kazandılar. Bir kere berabere kaldılar. Öyle bir istatistiği var çünkü Kasımpaşa'nın ligde sevgili dostlar ve her maçında gol atmıştı. Uzun aradan işte on beş maçın ardından Trabzonspor'da gol çıkmadı. sıfır sıfır sonuçlandı. Fakat şu maça baktığım zaman da sevgili dostlar iki takım adına kim eğer erken dakikalarda özellikle gol gelirse veya ikinci yarıda gol gelsin düşünelim. Adana Demir atarsa Kasımpaşa'nın karşılık vereceğini düşünüyorum. Veya Kasımpaşa'nın ilk golü attığını düşünelim sevgili dostlar. Adana Demirspor'un karşılık vereceğini düşünüyorum. İdealden burada sevgili dostlar. Hatta ilk yarı bir bir skor bile çıkabilir sevgili dostlar. Yani maç sonu iki bir iki ikilere de gidebilir karşılaşma. İdealden burada K G var. Önerim olacak bir kırk iki gibi bir oran açmışlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, Leipzig Hertha Berlin mücadelesi. Bu karşılaşmada da arkadaşlar şöyle genel olarak baktığımız zaman da Leipzig hafta içi bir e, Avrupa mücadelesi oynamıştı. Celtic deplasmanına gittiler ve orada ikinci yarıda bulmuş olduğu iki golle, yanılmıyorsam iki, evet ilk yarı sıfır sıfır bitmişti sanırım. İkinci yarıda iki tane gol buldu Leipzig takımı. Orada iki sıfır kazanmayı başardı. Şimdi ligde de Hertha Berlin takımı genelde beraberlikleri seven takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Fakat artık ligde de işler yapması gereken bir Leipzig takımı var sevgili dostlar. Leipzig'in ben burada kendi evinde Hertha Berlin'e karşı iki gol bularak maçı kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Ev bir buçuk gol üstünü önereceğim sizlere. Maç geneli burada işte iki sıfır veya üç bir tarzı ayrında bir karşılaşma bekliyorum ben burada. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne baktığımız zaman da bir yirmi sekiz gibi bir oran açmışlar. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet. Kayserispor Galatasaray sevgili dostlar. Evet, bu karşılaşma on bir oranlı kuponun arkadaşlar ilk karşılaşması, sizlere önereceğim karşılaşmalardan bir tanesi bu. Bir diğer maça geldiğimiz zaman da onu söyleyeceğim size. Zaten iki maç arkadaşlar. İki maçtan oluşan on bir oranlı kupon. Sizlere söyleyeceğim. Şimdi ilk bu iki maçın bir tanesi Kayserispor Galatasaray. Şimdi maça bakalım. Kayserispor'a baktığımız zaman ta ligin ilk haftalarından beri Çağdaş Atan'la birlikte bu takım bu sezon iyi işler yapacak gibi göründüğünü genelde videolarımda hep bahsetmiştim sevgili dostlar. Ve iyi işler yapmaya devam eden bir Kayserispor takımı var. Özellikle kolay kolay kaybetmeyen Kayserispor takımı. Şimdi son maç zaten Ümraniyespor'la iki iki berabere kaldılar deplasmanda. Fakat iç sahasında oynamış olduğu arkadaşlar dört maçın üçünü kazandılar yanılmıyorsam. Kayserispor iç sahada bambaşka oynuyor. Daha dirençli bir takım haline geliyor. Takım savunmasını iyi yapıyorlar. Hücuma da iyi çıkan bir Kayserispor takımı izliyoruz. Şimdi Galatasaray'a bakalım. Şimdi Galatasaray geçen hafta bay geçen takımlarımızdan bir tanesiydi. Şimdi bu arada Galatasaray sezonu nasıl çok iyi başlamadı arkadaşlar Galatasaray. Onu söyleyelim. İlk maçı işte Antalyaspor'laydı. İyi oynamadı. Maçı kaybedecekken son dakikada Gomis'in golüyle kazanan Galatasaray. Hatta ilk üç haftaya baktığımızda çok eleştirilen Galatasaray takımı. Gomis doksan artılarda Galatasaray'ı kurtardı. Yani o dokuz puan cillop gibi geldi Galatasaray arkadaşlar. Oyun yok, hiçbir şey yok. Bilmem ne sıfır. İki maç harici arkadaşlar bu sezon Galatasaray'ın bakın bir tanesi Trabzonspor. Bir de bir tane daha maç vardı. Ee, on kişi kalarak Antep Antep maçı. Antep'i yendiler on kişiyle Galatasaray. O iki maçı müthiş oynadı Galatasaray. Sahada mücadele vardı, bunalttılar, oyun oyun her şey vardı. Fakat geri kalan oynamış olduğu neredeyse tüm maçlarda arkadaşlar Galatasaray ne oyunu olarak keyif veriyor, ne böyle çok oyun ataklı böyle görsel şölen izlettiriyor. Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Takım oyunu olarak çok iyi olduğu söylenemez. Hatta sıfır diyebilirim yani şu an. Galatasaray kendi Galatasaray gibi oyun oynamıyor. Şimdi bu maçta arkadaşlar bir kere şöyle söyleyeyim. Maç berabere biterse ben şaşırmayacağım. Şimdi şöyle baktığım zaman da maç zaten ya bir bir berabere biter arkadaşlar gibi geliyor bana ya da iki bir Galatasaray kazanır gibi geliyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Yüksek oranlı önerilen Şimdi üç yirmi iki oran açmışlar bakın. Maç sonucu sıfıra. Ben burada bir beraberlik değerlendirmesinde bulundum sevgili dostlar. Maç sonucu sıfır. İsteyen arkadaşlar Galatasaray'ın galibiyetine daha yakınsa Galatasaray'ın tek farklı galibiyetini de değerlendirebilir arkadaşlar. Bakın ona da üç elli üç gibi bir oran açmışlar. İlk maçlarımdan bir tanesi bu. Yüksek oranlı paylaşıyorum bu karşılaşmayı sevgili dostlar. İlk önemli, e, ilk yüksek orandan paylaşacağım maçlardan bir tanesi bu. Ben maç sonucu sıfır olarak değerlendirdim. Neden? Çünkü Kayserispor zaten kendi evinde dirençli bir takım. İyi bir takım oldular. Galatasaray burada dinlenmiş olarak gelecek. Avantajı oradan olacak. Fakat deplasmanda da çok iyi oynayan bir Galatasaray takımı yok. İç sahada daha iyi oynayan takım Galatasaray. Burada bir beraberlik çıkacak diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Fakat dediğim gibi isteyenler tek farklı Galatasaray galibiyetini de üç elli üç orandan değerlendirebilirler. Ben kuponuma maç sonucu sıfır olarak üç yirmi ikiden aldım. Yüksek oranlı kuponumun ilk maçı bu sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Konyaspor Gaziantep karşılaşması arkadaşlar. Bakın ikinci oynamış olduğum, değerlendirmiş olduğum maçta bu sevgili dostlar, yüksek orandan bu arada. Ee, Galatasaray yani Kayserispor Galatasaray maçının yanına Konyaspor Gaziantep Futbol Kulübü maçını aldım. Ve iki maçın toplam on bir oranı var. Şimdi hemen bu maça bak, göz atalım. Şimdi Konyaspor zaten ligimizin yine etkili takımlarından bir tanesi. Gaziantep orta sıralarda yer alan bir takım. İyi başladılar. Sonra mağlubiyet aldılar. Berabere kaldılar. Fakat Konyaspor'a baktığımız zaman da arkadaşlar bir oyun tarzı var. Yani o oyunu oynuyorlar. Hükmediyorlar. Şimdi bu maçlarına bakıyorum, işte Galatasaray maçında tek kale oynadılar neredeyse ikinci yarı. Direkten dönen toplar oldu. Fakat kendi kalesine atmış olduğu bir golle kaybettiler. Fakat genel olarak lige baktığımızda da hep bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Arkadaşlar Konyaspor'un maçları böyle bitti. Genellikle bütün maçlar bir sıfır. Yani hep tek farklı kazandı Konyaspor. Özellikle şimdi Gaziantep Futbol Kulübü de tehlikeli takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Aslında maç sonucu sıfır, bakın üç otuz oran açmışlar. Berabere biterse de çok böyle şaşıracağım maçlardan biri olmaz. Fakat Konyaspor arkadaşlar bu sezon kendi evinde ilk defa maçını, maça çıkacak diye e, bakmıştım yani. Çünkü şöyle söyleyeyim size, Konyaspor stadı bilmeyenler varsa söyleyeyim. Bakımdaydı arkadaşlar. Konyaspor iç sahadaki maçlarını Eskişehir'de oynuyordu. Yanılmıyorsam Eskişehir Stadyumunda oynuyordu. İlk defa bu sezon Konya'da oynanacak. Çünkü bakımdaydı sezonun başından beri. Çim yenilenmesi yapılıyordu o statta. Konyaspor takımı ilk defa Konya'da, yani kendi seyircisi önünde burada maça çıkacak diye ben biliyorum sevgili dostlar. O yüzden ayrı bir motiveyle çıkacaklardır. Tek farklı Konyaspor galibiyeti bekliyorum ben arkadaşlar. Bakın burada. Maç sonucu bir bir altmış dört oran açmışlar. Almak isteyen alabilir, istese de değerlendirmek isteyenler de ben tek farklı burada Konyaspor galibiyeti aldım sevgili dostlar. Oranına bakalım. Handikap sıfıra üç kırk iki gibi bir oran açmışlar. Dediğim gibi Kayserispor Galatasaray maçıyla e, bu Konyaspor Gaziantep maçını birleştirdiğim zaman da ben on bir oran elde ettim sevgili dostlar. Ufaktan on lira yirmi lira atmak isteyenler varsa on lira atarsan zaten yüz on lira veriyor. yirmi lira atarsan iki yüz lira falan veriyor. Böyle bir deneme yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu kuponu bu şekilde değerlendirmede bulunmak isteyenler bulunabilir sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Atalanta Sassuolo sevgili dostlar. Şimdi bu maçta aslında tehlikeli maçlardan bir tanesi. Hatta şöyle yapalım. Atletik, Atletik Bilbao Atletico Madrid karşılaşmasına göz atalım arkadaşlar. Şimdi Madrid maçı sıfır sıfır bitti. Alçı takım zaten. Atletico Madrid'i ne zaman görsem bu takım zaten böyle hani alçı takım arkadaşlar bu takım yani. Diego Simeone böyle oynatıyor bu takımı. Şimdi Bilbao bu sezon İspanya La Liga'da çok etkili oynayan takımlardan bir tanesi. Ve iyi işler yapıyorlar. Ligde de üst sıralarda yer alan bir takım. Geçen hafta da Sevilla ile tam berabere biteceğini söylemiştim. Yüksek orandan maç sonucu sıfır önermiştim arkadaşlar. iki doksan oranı vardı ve geldi. Şimdi şu maça baktığım zaman da favori Atletico Madrid gibi aslında iddaa da açmamış Atletico Madrid'e. Yani iki on dokuzdan Bilbao'ya açmışlar. Fakat kadroya baktığımız zaman da Atletico Madrid favori arkadaşlar aslında. Yani baktığımız zaman da yenilmez gibi geliyor arkadaşlar bana. İki takım da birbirini yenemez gibi geliyor. Yani Atletico Madrid kazanabilir fakat zorlanacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Berabere biter ya da kazanırsa tek farklı kazanır Atletico Madrid burada. E, yüksek orandan denemek isteyen arkadaşlarımız Atletico Madrid maç sonucu sıfıra gidebilir. iki seksen yedi oranı var. Ya da işte Atletico Madrid'in burada e, şeyini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tek farklı galibiyetini. Maç geneline şöyle bakalım. Zaten üç buçuk altlara falan oran açmamışlar. Deneyeceksiniz de iki üç gol aralığı bir yetmiş dokuz gibi bir oran açmışlar. Bu şekilde denemek isteyen arkadaşlarımız bu mücadelede de deneyebilirler sevgili dostlar. Evet, Atalanta Sassuolo karşılaşması. Şimdi burada da bu ligde de arkadaşlar işler kızıştı. Çünkü Atalanta'ya geçen hafta baktığımız zaman da Udinese ile oynadılar. iki sıfır öne geçmiş olduğu maçı Udinese geriden çevirdi. iki bire getirdi ve iki iki maçı bitirdi. Müthiş maç oldu. Zaten Udinese harika bir takım. Şimdi Sassuolo ile oynayacaklar. Sassuolo da çok enteresan takım arkadaşlar. Yani böyle sağ sol olmayan bir takım. Yani gol atarsa hiç böyle şaşırmayın. Enteresan bir takım çünkü gol de bulabilir. Fakat maç geneli arkadaşlar ben burada Atalanta'dan bir galibiyet bekliyorum yani. Ama skorum da iki bir sevgili dostlar. Maç skoru Atalanta iki bir kazanır diye düşünüyorum. Zorlanabilir arkadaşlar. İsteyenler maç sonucu bir bir kırk yedi oran değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. iki golüne de ev sahibi bir buçuk gol üstüne de bir kırk yedi oran açılmış. İsteyenler de gole gitmek isteyenler işte bu maçın maç sonucu biri sıkıntılı derseniz ev sahibi bir buçuk gol üstünde alırsınız burada. En azından burada iki iki bitse de ev sahibi bir buçuk gol üstü yaparak sevgili dostlar Onu orada devre dışı bırakmış olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, genel olarak maç düşüncelerim bu şekildeydi sevgili dostlar. on bir oranlı kupon paylaşımında da bulundum. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirler. Ve orada üye olarak paylaşılan maçları görmek isteyen arkadaşlarımız da görebilirler. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Oynayacak arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.